Merhaba arkadaşlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Uzak bir yerden bir kişinin gelmesini istiyorsanız akarsu kenarında bu duayı 41 defa okumanız gerekir. O kişinin tez elden gelmesine sebep olduğunu göreceksiniz. Bir mum üzerine bu duayı okursanız, kim niyetine yakarsanız o kişi mum gibi size yanar. Yaprağın üzerine bu duayı okuyarak ateşe atarsanız o kişi size divane olur. Bahtı olan kadın ya da erkek bu duayı üzerinde taşırsa bahtı tez elden açılır. Bir kadın sürme üzerine bu duayı okuyarak gözüne çekerse kim onu görse hayran kalır, aşık olur. Kadın ve erkek bu duayı 10 defa okusa muhabbetleri güzel olur. Herkesin muradına nail olması için okunması gereken bu dua kadeh duasıdır. Kadeh duasını anlattığım videonun linkini bu videonun altındaki açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz.